Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün buradaki orkidelerimin sizlere son durumlarını bahsedeceğim, göstereceğim arkadaşlarım. Ee, şurada bir tanesini şöyle e, yaptığı tomurcuklarını kuruttuğunu görüyoruz arkadaşlarım. Sağlam olanlarla yolumuza devam edeceğiz. Çünkü orkidem e, köksüz olduğu için bir an önce buna müdahale etmek istiyorum. Ben bunu şuradan budamazsam uçtan devam edeceğe benziyor ki gerçekten az köklü olduğu için orkidemde o kadar güç kalmadı. Belki hepsini açamayabilir. Şuradan şu dört çiçeğini sağlıklı açarsa bana yeter diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çiçek istiyoruz bir yandan. Bir yandan da orkidemiz ölmesin diyoruz. Onun için hemen bunun şuradan bir budamasını yapacağım. Şöyle gelişimlerine bakacak olursak da şükürler olsun şu yaprağı renkli kızçem gelişmeye başladı. Yaprağını uzattığını görüyorum. Şükürler olsun. Gerçekten bunu e, gördüğüme e, ne kadar sevindiğimi anlatamam. İnşallah içinde bir canlılık vardır. Aktifleşen bir kökümüz vardır. Bakar mısınız? Şuradaki kökümüzün ucu da canlanmış, aktifleşmiş. Şurada hemen içe doğru giden bir kökümüz var ya. Uç kısmı hafif böyle yeşil görünüyor. Aktifleşiyor galiba. Belki e, şu yaprağın büyüttüğüne göre içinde görünmeyen yerlerde aktifleşmiş bir iki kökü de vardır diye düşünüyorum. Ve biliyorsunuz tamamen saksıya tutunana kadar benim gözümde hiçbir orkide tamamen canlanmış ya da kurtulmuş sayılmaz. Onun için e, inşallah tez zamanda güzel güzel köklenir de şu saksıya tutunduğunu bir görürüz. Hani anlatmak istediğim şu. Ne kadar saksıya tutunacak kök varsa o kadar orkidem sağlıklı demektir. Ne kadar sararsalar saksıyı o kadar e, direncinin düşmesi de geç oluyor. Hani şu mantar olan orkidelerimiz var ya, kökleri ne kadar iyi olsa da e, aktifliğini görsek de bir mantar olan orkidelerimiz var. Saksıyı tamamen tutunmadıkları için bir yerde dirençleri düştüğünden mantar oluyorlar. Tabii bunun arasının yaprağın arasına su gitmesi de var. Güneşin fazla gelip e, etkilemesi de var. Direnci düşünce o kendi kendi içinden böyle bir çürüme falan da yapabiliyor. Bir de işte kökleri iyi olmayan, e, tutunamayan, nasıl söyleyeyim? Şu güzellik gibi aslında küçük orkideler vardır ya böyle. Yeterince e, tutunmadığı için çabuk mantar olur da bu güzelliğim çok şükür tutunduğunu gösteriyor bana. Bakın bir yaprak da bu geliyor. Bir yaprak da buradan geliyor. Yanlış konuşmuş olmayayım. Şimdi ben şu güzelliği de ayırdım arkadaşımın için. Biliyorsunuz arkadaşlarım, ben bunu budamasını yaptım ki hem arkadaşım için ben bunu e, hazır duruma getireceğim ekime. Birazcık köklerimiz canlansın diye burada suyun içinde bekliyor. Ben bunu şu turuncu kızçadan ayırdığımdan bu yana bakar mısınız? Hem buradaki keykimizin kökü canlanıyor, hem de anaç orkidemiz yeni bir yaprak getiriyor. İnşallah her şey daha da güzel olacak. Ben bunların hepsinin böyle gelişimlerini ufak ufak da olsa takip edip duruyorum. İnşallah güzel şeyler olacak. Bakın şunu göstereyim. Tazecik yaprağım güzelim.
Ya çok şükür şu dışarıya verdiğim perde var ya, bir on derece daha artan sıcaklığı kesti neredeyse. Bakın çok ince, belki tül, çok ince tülüm belki ama oradan buraya doğru e, aradaki şu mesafe var ya, bir karış, belki bir karıştan da fazla bir mesafe var çünkü orada kalın duvar olduğu için benim evimin duvarı. Oradan süzülüp inen ışık birazcık daha korudu. otuz sekiz derecelerde çok fazla gözüm korkuyor ama otuz beş dereceler şu an etkilemedi. Bakın perde yokken o yirmi beş derecenin üstü diyordum. Tehlikeli duruyor diyordum. Hatta yirmi sekiz dereceler. Yani benim gözüm sürekli böyle şu aralar şeyde, hava durumunda, sıcaklıkların derecesinde falan. Söylediğim gibi yirmi beş dereceden arttığında benim gözüm korkuyordu. Çok şükür bu tül şöyle otuz sekiz derecelere kadar gördük. Hani çok şükür o kadar bir derinden etkileyen bir yanığımız olmadı şimdilik. Çok ufak ufak şu sararmalarım falan önceden vardı. Şu yaprağımızdaki de önceden vardı. Şimdilik onlar aynen duruyor. Şu kızçam artık çiçekleri geçiyor ama bir yandan da tomurcuk yapmaya başladı. Bunu budamayacağım. Birazcık daha durabilir ama şöyle dökülecek çiçeklerinden alabilirim. Bakın birkaç tanesini aldım. Hatta biri kendiliğinden düştü. İki tane de böyle ben aldım. Şurada üç tane çiçeğim var. Ya birazcık daha çiçeksiz kalmayayım diye dursunlar istiyorum, biliyor musunuz? Şuradaki güzelliğim tomurcukları büyüsün. Şu güzelliklerim de solana kadar budama yapmayacağım ama benim e, şu kızçaya hemen müdahale etmem gerekiyor. Bakın e, zaten köksüz olduğu için kıyamıyorum daha fazla da şöyle yerleştireyim. Bu arada ben şu büyük antoryumun toprağını değiştirmek zorunda kaldım. Resmen istilaya uğramış gibi. Toprağında bit oluyor gibi minik minik beyaz beyaz böcekler vardı. Sabah gördüm. Var ya saksının üzeri öyle bir böcek, öyle bir böcek. Allah'ım dedim ne olmuş buna? Şu iki yandakileri kontrol ettim. Onlarda çok şükür yok bir şey. Ee, buna baktım, sadece bunda var. Ya şu an var ya saksıdan çıkarttığım için gözüm korkuyor. Yeni gelen taze yapraklarım inşallah etkilenmeden uzalamaya devam edersiniz. Bebişkolarım. Ay tatlı kızcağım. Çiçeğini sevdiğim kırmızı çiçeğim. Bakın ya antoryumum şahanesin ya. Bizim orkidelerde her rengimiz var. Böyle canlı kırmızımız yoktu diyorum. Onu da buradan bulduk. İnşallah evim renk renk olsun. Güzel kızçelerim. Çok seviyorum hepinizi. Şimdi arkadaşlarım şu konumuza gelecek olursak şu dalım uçtan uzamasın ya. Gerçekten kökümüz az olduğu için dalımızı aza indirmek istiyorum ve onu şuradan buduyorum. Üzülerek, üzülerek buduyorum ama gerçekten. Ama inşallah orkidem iyi olsun ya. Ne yapalım? Giden dal olsun.
Şöyle almaya çalışıyorum. Bu arada da yanlış yerler çekiyorum galiba. Şöyle. Orkidem düşürürüm diye de korkuyorum. Şimdi rafın üzerine koydum ya, keşke sehpa alsaydım yanıma. Şöyle kaldı orada. Buraya birazdan hemen azıcık bir tarçın da dökeyim. Bir problem olmasın. Olur ya, ne olur ne olmaz. Şu kalan iki e, dalımızın ikişer tomurcuklarını açarsa bana yeter. Hatta biliyor musunuz, şu uçlarını bile alasım var benim. Tomurcuk uzatmasın yapmasın diye. İşte bir yandan da kendimi kötü hissediyorum öyle bir şey yapacak olursam. Hani üzülüyorum. Sanki böyle e, canice bir şey yapıyormuş gibi hissediyorum. Öyle olduğu için de yapmak istemiyorum. Bakın şuralardan sanki uzaya, uzayıp tomurcuk yapacak gibi bir hali var. Ama şimdilik yok. Şimdilik yok. Bakalım şu an elimizde kalan şu dört tomurcuklarla yolumuza devam edeceğiz. Şöyle gösteriyorum. Taç yaprağımız sağlıklı ama küçük. Bu da e, şunu söyleyebilirim ki belki de e, yani oluşturmuştur, yaprak büyüklüğünü tamamlamıştır. Ben size her zaman ne söylerim? Orkideler de tamamen e, kökler bittiğinde yeniden canlanıyorlar ya, sanki içinden yeniden bir keiki doğuyormuş gibi düşünün. Öyle olup küçük yapraklar vere vere gitgide büyük yapraklar vermeye başlıyorlar. Bu güzelliğimin de içinde sadece bunu ayakta tutan birkaç tane sağlıklı kökler var. Bakın şunlar bile değil, yani saksının içinde şunlar var. Onlar bile değil. Neredeydi benim bir tane aktif bir köküm var? İşte şunlar. Resmen bu orkideyi ayakta tutan şu iki kökler arkadaşlarım. Onlar da bakalım, bilmiyorum. İnşallah sağlıklı açabilsinler. Ben şu an var ya, şu birkaç çiçeği açıyorsa açsın neyse de bu güzelliğimin e, şurada bir tane keykimiz vardı biliyor musunuz? E, kendisi bol bol dal verince keyki gelişimini durdurmuştu. İlerleyen zamanlarda inşallah canlandırır mı acaba? Sanki biraz buruşukluk var gibi. İlerler mi kalır mı bilmiyorum. Ama çok istiyorum keykisi de olsun. Çok güzeldi ya. Yani sarının e, türü, rengi çok güzeldi bir kere. Öyle olunca da kaybetmek istemiyorum. İnşallah iyi olursunuz. Bakın bunlar köksüz getirdiğim güzellikler çiçekçiden. Şunlar da güzün, güz aylarında getirdiğim güzellik. Çok şükür bu kendini toparladı. Artık saksımızdan fırlayan köklere sahibiz. Bakın. Şöyle netleştirebilirsem. Şuradan çıkmış bir köküm var. Aşağı doğru da ilerliyor. Saksının dışından tutunmalar başladı. Çok şükür bu jilyona benzeyen güzelliğim oldu oldu. Çok şükür bu kendine geliyor. Bakın şu sağlıklı yaprağımı görüyor musunuz? Taç yaprağımız bu. Bir tane daha içinden yaprak geliyor. Ablaları.
Görüyor musunuz? Çok güzel bir şey. Bu da işte çiçek açınca şuradaki keykimiz gelişimini durdurdu. Hani benim düşüncem o ki artık budamasını yaptım. Kendine de geldikten sonra İnşallah bu keyki de büyütsün istiyorum. Aynı şekilde bu sarı kızçem de öyle. Keykisini büyütsün istiyorum. Kendine gelsin. Şu birkaç çiçeğini açsın. Kendi de iyi olsun. Orada keyki de büyütsün. Bunda da şu an bir gelişim yok. Bir bakıyorum bakalım. İlerleyen zamanlarda şu dal kurumadıkça büyür belki de. Neler olur bilmiyorum arkadaşlar. Çok şükür yani şöyle ufak tefek sıkıntılar haricinde. O da köksüzlerde oluyor sıkıntılarım. Köklü olanlarım çok şükür gayet iyiler. Şu güzel kızçem de söylediğim gibi küçük keykim de artık kendine geliyor. O da kökleniyor. Bunların iki arkadaşımın da zaten benim. Küçük olan keykim üç tane kök yaptı. Ekilebilecek duruma gelirken bu da galiba bütün enerjiyi şu çiçeklere verdi. Bu güzelliğim köklenirse ben o dalla beraber keseceğim. İleride uçtan uzar mı kalır mı bilemiyorum. Arkadaşım o dalıyla beraber ekip vereceğim inşallah. Köklensinler bir de. Ve şunu söylediğim gibi budamadım. Biraz daha çiçekleriyle kalsın. Diğer tomurcuklar büyüyene kadar çiçeksizlik istemiyorum. Detaydan güzelliğim. Bir yandan açtı bir yandan döküyor arkadaşlarım. Şu yeni açanlar birazcık daha kalırlar diye sanıyorum. Kendisinin de maşallah var. Yaprağımız çok güzel geliyor. Yandaki yavrumuz da çok güzel. Oh horizonum, sabah saatlerinde, horizon diyorum, biyodoram, sabah saatlerindeki aldığım o koku var ya, gerçekten çok enteresan ya. Böyle kokladıkça koklayasınız geliyor biliyor musunuz? Bugün ben hatta çiçeğimi karşıma aldım. Böyle mis gibi kokusuna baktım, kokladım. Kendisine de baktım. Şöyle etrafına topraklar kondurmuştuk ya hani saksısını değiştirince. Çok şükür uzattığı kökler yavaş yavaş böyle saksının yüzüne doğru çıkmış. Oralara ufak ufak tutunmaya başlamış. Şu an yerinden almak istemedim. Çünkü perdeye falan da takılıyor ya. İki elim boştayken güzel yapabiliyorum o işi ama şu an telefon varken yapamıyorum. Şu esmer kızçem, Allah'ım çok güzel pırpırlı çiçeklerinin güzelliğine bakın. Bu güzellik taş gülümü ben daha çözemedim. Bilek bilmem ne bir şey de diyorlar. Ama taş gülüne de çok benziyor. Çok seviyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Keşke bu güzelliğim de çift dallı, çift köklü, çift gövdeli olabilse diyorum. Şimdilik buradan da aktaracaklarım bu kadar arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, keyifle kalın. İyi seyirler. Arkadaşlarım bol bol yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bu benim ayakta durabilmem için gerçekten gerekli. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler.